Annen sana sana.
Ulu Pamirli misin?
Eh.
Buralı mısın?
Ya ben buralıyım, evim burada.
Ha, burası senin evin mi?
Yok, damatımın evi. Benim hiçbir şeyim yok. Tek başıma aman. Bende ne akraba var, ne başka var. Bir tek başıma.
Gerçekten mi?
Ha, çocuğum şehit oldu. Hoca Meryem.
Senin adın ne? Meryem anne, çocuğun nerede şehit oldu?
Ha. Çocuğum burada tepede şehit oldu.
Askere mi gitti?
Ha, ha, ha. Ne, hocam vefat etti. Çocuğum şehit oldu.
Ay, Allah rahmet etsin.
Evim orada kaldı. Ben bunda damatımın evinde mi?
Evin neredeydi?
Evim o tarafta da.
Bu köyde mi?
Ha, şu köyde.
E, yaşın kaç?
Ben yaşım seksende söyledim.
Seksen.
Çok hastamım. Ayağım ağrıyor. Belim yok.
Sana kimse bakmıyor mu? Niye?
Hiç
Kızın, ah kıyamam. Ne oldu? Dur ağlama, ne oldu?
bir kızım var. Kızım, kızımın evinde mi? Başka bir şeyim yok. Bende ne akraba var ne bak. Bir abim var idi başı. Vefat etti.
Ah kıyamam. Peki kızın sana e, bakıyor mu? Banyo yaptırıyor mu?
Bana ya yap diyor. Ha.
Yemeğini veriyor mu?
Yemeğimi de veriyor.
E çok şükür.
O kadar şükür mü? Kadar şükür değil.
Çok şükür. Peki damadınla aran nasıl?
Damatım iyidir.
Niye ağlıyorsun ha? Bak kızın var ne güzel yanında.
Tek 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 başıma ilerlerim. İyilerim.
Kimi özledin? Eşini mi?
Yok.
Kimi?
Evimde özledim.
Evini özledin.
İçkimim, içkimim yoktur ki onu öz, özlerim.
Oğlunu mu özledin? Oğlun nerede şehit oldu?
Burada tepede.
Askerde yani.
Eh,
Ah canım ya. Allah rahmet etsin.
sağ olasın.
Ah.
Damatım burada geldi. Nereye gitti? Damatım burada geldi. Yok.
Peki eskiden nasıldı hayat? Nasıl geçti? Anlatsana Meryem anne.
Eskiden annem küçüğümde vefat etti.
Hı hı.
Babam vefat etti. Abim beni baktı. Anne orada anne, baba orada baba. Baba, abim ölgünden ki ben de işte kaldım verdim. Hiçbir şeyim yok.
Canım.
Ne bende akraba var, ne başka var. Hiçbir şeyim yok.
Canım. Peki o savaşlar nasıl oldu? Sen şahit oldun mu? Nasıldı Meryem anne?
Anlatalım.
Ah canım. Ah tamam, anlatma, anlatma.
Burada misafirim.
Peki bu abla kim? Ay o da ağlıyormuş. Kıyamam. Sen niye ağlıyorsun?
Ben de ağlıyorum.
Ha?
Ben de sakat bir abim var işte, o da sakat. Hepimiz de sakat.
Ah kıyamam.
Abim yatakta, ben evde. Ben de bana bir yengem bakıyor.
Abin yatakta mı? Kim bakıyor sana?
Yengem. Ben
Yengen mi?
bir iki tane kardeşim var, birinin evi ayrı, bana bir bakıyor. Oğul, abime bana.
Ah kıyamam ya.
elli sene oldu babam vefat etkende elim sakat oldu.
Ne yaptın da sakat oldu?
Ben küçük yaşımdayken abim vefat etkende elim sakat oldu.
Ha düştün.
Ben düştüm.
Ha.
Abim bu
Abi niye vefat etti?
babam vefat etti. Abim sakat. O şimdi yatakta. Ab, abim yıkanma geçirdi.
Abine ne oldu?
Bir eli bir ayağı sakat oldu.
Ah canım.
O şimdi yatakta.
Ah canım.
Benim ablalarım var uzakta. Bana yengem bakıyor.
Yengen bakıyor. İyi Allah razı olsun. Bak bakıyor maaşın var değil mi? Senin engelli maaşın vardır.
Benim sakat maaşım var.
Peki Meryem anne senin annen mi?
Hayır, o benim kardeşim oluyor.
Siz kardeş misiniz?
Ben, hmm,
Ah canım, ağlama, kıyamam sana, kıyamam.
bu arkadaşım oluyor. Buraya hepimizin evimiz bu yerde.
Ha. Peki sen kaç yaşındasın?
Ben elli, elli sekiz.
Peki adın ne?
Adım Aycan Arı.
Aycan. Peki yaşadığın yerde mutlu değil misin?
Mutluyum. Bana hep yengem bakıyor.
Mutlusun ama değil mi?
Mutluyum.
Canım benim ya.
Bir dört tane ablam var, olur ayrı uzakta.
Hı hı.
Onlar bana bakmaz.
Ay niye bakmıyorlar?
Bilmem. O kendini bakar, beni bakmaz. Burada abimle iki tane erkek çocuğu var. Biri evli değil, o evlisi bizden ayrı. O bekarı, o abim ikimiz bakar.
Canım benim ya. Gördün değil mi? Bak bazen yabancı dememek lazım. Yengen akraban mı?
Ha, o yengem bana çok bakar.
Akrabam, akraba mı?
Ha, akraba.
Allah razı olsun. Bak sana sahip çıkıyormuş ne güzel.
Sağ olun. Bana o yengem sahip çıkıyor, hep beni banıyor. O kahvaltımda o yapar.
Ay, ay, ay.
Ablalarım var, o hiç bakmaz.
Hiç gördün mü ablalarını? Küs müsün?
Ablalarım bana gelir gider. Vefat.
Ablana gidip gelmiyor musun?
Hayır.
Niye? Küs müsünüz?
Hayır, kısmıs değil. O abim ben, bana iyi bakmıyor da ben o abim bana bakmaz. Bir abim hmm, gitme diyor.
Abin gitme mi diyor? Ha, abin gitme diyor.
O ablama gitsem de bir iyi davranmıyor.
Olsun sen yine de git ya. Olmaz mı?
Ben gidersem de o beni sevmez.
Abin mi?
Yok ablam. Abim de sakat, ikimiz bir evdeyiz. Abimin iki tane erkek çocuğu var. Biri evli.
Onlar size bakıyor.
Ya, onlar bakıyor bana.
Ah canım, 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 canım.
Sağ olunuz.
Allah yardımcınız olsun inşallah.
Sağ olunuz.
Meryem anne, var mı benden isteğin? Ha? Canım, bir tanem. Ver ellerinden öpeyim. Canım, bir tanem. Üzülme tamam mı? Ben yine geleceğim. Sana yardımcı olacağız inşallah.
Adın nedir?
Bahar benim adım.
Bahar.
Evet. Beni ilk defa gördün değil mi?
İlk defa,
İlk defa mı gördün?
ilk defa gördüm.
Tamam. Ben de seni ilk defa gördüm ama çok sevdim.
Yok bu kadar da çıkarma. Dışarı çıkarma.
Hep, hep içeride misin?
İçeri, içeri. Hep içeride oturan sıkılandır.
Canım, canım. Allah sana sağlık şifa versin inşallah. Çok şükür var bak kızım var, damadın var.
İyi.
Ya onlar da olmasaydı ne yapacaktık Meryem anne?
Kızım var. Ha, o, o beş dakikaları
Değil mi? Canım. Konalga köyünde Van otlu peynirinin yapıldığı otların, aslında o meşhur otların yetiştiği yerdeyiz. Normalde bu otlar dağlarda yetişiyor ama hanımlar böyle küçücük bahçelerine ekmişler. Ee, burada da yetişiyor. Demek ki her yerde yetişmiyor bu. Selam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun hocam.
İsminiz nedir Gül Hanımcığım? <laughs> Söyledim yerine bak. Utanma tatlım, merhaba.
Ay kadar konuşsun hocam.
Tamam, Kader de konuşsun. Kadercim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi Van'ın otlu peynirinin yapıldığı o meşhur ot, bu elimizde gördüğümüz, hanımların elinde gördüğü, şu ellerinde gördüğümüz ot. Bu otun ismi ne kızlar?
Sirmo.
Sirmo. Hmm.
Böyle bir soğan kokusu var.
He.
Şey, yeşil soğan gibi kokuyor. Sarımsak mı, soğan mı?
Soğan sarımsak karışımı yani biraz e, acı bir tadı var aslında.
Kader Allah.
Peynire acı acıyı veriyor bu.
Hı hı.
İşte e, sulu peynir ya da katı peynir yaptığımızda peynirin içine katıyoruz ve Van'ın en meşhur otlu peyniri ortaya çıkıyor.
Peki Kader, bu otu nereden buldunuz? Hani nasıl bu otlu peynir olmuş?
Sozanı.
E, yani sen normalde yaylalarda vardı, tadından yola çıkılarak başlanmış ve
Kim bulmuş? Normalde bu ekilmiyor değil mi?
aynen ekilmiyor. Hep dağlarda kendi kendine hiç el, değ el değmeden direkt doğadan e, evet.
Dağlarda kendi kendine yetişiyor. Peki hanımlar, dağlarda yetişen bir otu hani nasıl buraya getirip ektiniz?
İşte kökten çıkarınca direkt aynı o şekilde ekim yapılıyor ve artık kendisi kendi kendine yeşermeye başlıyor. Yıllardır ve oluşmaya başlıyor bu.
O kökünden dağlardan getirdin, buraya ektin.
Ha böyle. Böyle.
Aynı soğan gibi yani.
He.
Attın, kendi kendine büyüyor.
He, kendi kendine oluyor.
Ekmene gerek yok mu?
Yok.
Aman. E verimli topraklar kız, çekirdek düşse cebinden büyüyecek değil mi?
Aynen. Burası verimli.
Peki dağlara gitmeseniz de hepsini buraya ekseniz daha kolay değil mi?
Yok, daha zor, ekimi falan var. Bunun bakımı var, sulanması var. Bu daha zor ama dağlarda hiç el değmeden, kimse uğraşmadan Mayıs, e, Nisan ve Mayıs gibi artık toplanmaya başlıyor dağlarda.
Yetişiyor.
Evet.
Sadece bu ottan mı Van'ın otlu peyniri oluyor? Başka ottan da oluyor mu?
Hayır. E, mende var, helise var.
Hı hı.
Siyah bu.
Siyabo var. Bu otla e, kengir var.
Hı hı.
Onlar da dağlardan toplanıyor ve onlar peynir içine e, konuluyor.
Hepsi konuluyor.
Hı hı.
Peki en lezzetlisi bu mu bunu ektin kız?
Nasıl?
En lezzetli ot bu mu diğerlerinde?
He, en lezzetli budur. Bu da ş- bir de şey, e, siyah bu.
Siyabo.
Hı hı.
Bunun adı neydi?
Sirmo.
Sirmo.
Hı hı.
Ha, bu isimleri kim koymuş peki?
Ya onu bilmiyoruz hani artık.
Büyük büyük teyzeler, nineler
Aynen.
He he he.
gitmişler oralarda bulmuşlar.
Geçmişten günümüze geliyor bu isimler.
Aynen. Peki Van'ın otlu peyniri olmazsa olmaz değil mi sabah kahvaltıda?
Aynen, kesinlikle.
He vallahi.
Her şey olur peynir, yani peynirsiz olmaz kesinlikle.
Peki bu otlu peynir nasıl yapılıyor onu da görecek miyiz? Bize anlatacak mısınız?
Evet, göreceğiz, anlatacağız.
O zaman şimdi biraz ot toplayalım kızlar. Ot, zaten otu gördük. Ondan sonrasında da peynirle alakalı gidip nasıl yapıldığını ben de çok merak ediyorum. Toprağın içine gömülüyor.
Evet.
Sonra o bekliyor, çıkılıyor gibi bir sürü şeyler, bir bilgiye sahibim ama henüz görmedim. Gül Hanım, yapacak mısınız bize?
Peynir.
Evet.
Evet.
Peynir yaparsın değil mi? Güzel yaparsın.
Hı hı. <laughs> Ama Türkçe yok.
Vallahi elinden her iş gelir mi? Türkçem var işte, söylesene evet de.
Evet.
Canım benim.
Sağ ol, teşekkür ederim hocam.
Peki sen yapar mısın Kader?
Yani aslında e, aynen yapabilirim.
İstesen yaparsın ama yapanlar var, ne gerek var?
Yok ama mecbur artık biz de yapıyoruz. Yani bizim de kendi koyunlarımız var ve biz de artık peynir yapmak zorundayız. Hep başkası yapacak değil ya. Kendi yaptığımız peynirimiz daha lezzetli oluyor yani.
Doğru.
Doğru. Peki satıyor musunuz peynirleri?
O yüzden kendim. Evet, satıyoruz da. Yazında kışında.
Peki e, yaz kış bu peynir yapılıyor mu?
Ee, işte Mayıs'ta aynen e, Mayıs'tan itibaren yapılmaya başlıyor.
Ot olduğu zaman.
Eylül sonuna kadar devam ediyor.
Peki bu otları e, bu, bu mevsimde topladınız, buzluğa koydunuz olur mu?
Aynen buzluğa koyuyoruz ya da e, bidonlarda tuzlu suyun içinde bekletiyoruz ve bize hani e, beş altı ay boyunca yeterli oluyor.
İstediğiniz kadar sonra sütten e, yapıyorsunuz. Peki otlu e, Van'ın otlu peyniri hangi e, sütten olur? Koyun mu, keçi mi?
İkisi de biz ikisini de yapıyoruz. Karıştırıyoruz.
Hangisi daha lezzetli olur?
Koyun.
Koyun mu?
Hı hı.
Niye? Keçi sütü normalde anne sütüyle eşdeğer. Keçi daha önemli değil mi?
Keçi daha önemli ama e, koyun peyniri daha güzeldir.
Daha lezzetli oluyor değil mi?
Evet.
Buralarda yayılıyorlar filan.
Hı hı.
Sana kim öğretti otlu peynir yapmayı?
Anne.
Ya canım. Anne nerelerde ne yapıyor?
Annem yok. Kaza yapmış.
Vefat etti. Ah başınız sağ olsun. Nasıl oldu peki?
Bu kadar anlatsın.
Nasıl oldu?
Kaza geçir.
Köyde mi?
Hı hı.
Hmm, canım benim üzülme. Sen de anne değil misin? Hepimizin bir gün gideceği yer orası. Üzülme. Anneler kıymetli, kıymetini bilmek lazım. İşte ne kadar bir insan büyüse de anneye olan ihtiyaç hiçbir zaman bitmiyor. Özlem hiçbir zaman bitmiyor. Ne diyelim ki? Kelimelerin bitti yani. Hadi sen üzülme, daha peynir yapacaksın bana, dur. Nereden aklıma geldi de sordum canım.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Canım benim ya, kıyamam.
Teşekkür ederim.
Siz akraba mısınız?
He.
Kuzeniz.
Kuzensiniz. Ay ne güzel ya. Olsun, çocuklar var, Allah onlara uzun ömürler versin.
Çocuklar yok hiç. Çocuklarım yok. Daha olmamış.
Ha çocuk da mı yok? Aa, evli misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Ay canım benim. O da nasip. Benim de yok. Bak ben hiç senin gibi ağlamıyorum.
He, he, yok ben çocuklar için alamıyorum valla.
Zaten daha iyi bir yıl oldu.
Ha yeni mi evlendin?
Evet.
Öyle mi? Aa canım benim. Daha erken ya.
He, erken yok çocuklar için alamıyorum.
Olur yani, zamanı var.
Onun için alamıyorum.
Aynen. Peki yaşın kaç?
Yaşım otuz sekiz geçiyor.
Canım benim ya. Canım bir tanem.
Lena gatni والله خزيز خير من خدرات باكرنا خسارة فلوتني والله خلك بدي ملكم على دنيا مدى بهر شارق شهي آل البيمرني وخ والله وزيت مكرنا ذكري بزي لبرو بايا Alaş kulad lemnu terekren aza le beruvaya. Alem gakoye zede sapaske kuvi le le garya. Alaş kulad lemnu teravezi le gerin le nagere. Ah le besne çi banan vestabine.
Bravo! Ağzınıza sağlık. Ay ne güzel söyledi annem. Adın ne anneciğim?
Hicret Okan.
Hicret anne, ne söyledin bize? Ben anlamadığım için soruyorum.
Derdimi heya.
Derdin mi çok?
Derdim.
Ne derdin var?
Derdim heya, derdi de gilay heya.
Ne derdin var?
Qizam bay bu kine çarhma خده دلیم kula.
Ne diyor?
Ya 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 Ah da ya ya da ya ya ma da ya ya ko çerameti lele oh.
Ay canım ya, söylerken ağlıyor. Niye, teyzenin neyi var?
Ölmüş gençken.
Ne zaman?
Genç yaşta ölmüş.
İki sene olmuş.
Ya anne, anne gel gel.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Neşim bejim.
Gel gel, tamam söyleme. Tamam söyleme. Teyze adın ne senin?
Cahide Gökhan.
Cahide teyzen, ne, ne oldu? Ne derdin var? Niye ağlıyorsun canım? Ne olmuş kader? Anlatsana anne.
Oğlu vefat etmiş.
Niye?
Boçel en son hastalıktan.
Ah başın sağ olsun canım. Canım. Annemin ne derdi vardı acaba?
Derdim derdim heya.
Ne var derdin?
Kiçam bay bu kine çua derdim heya.
Ne di- Ne diyor?
E, gelin yani gelinlik yaştaki kızı vefat
Ço rahma
De
etmiş oğlu.
خدي, ço rahma خدي.
bejim o te bejim ben ya ben ya di bu kude xo bejim.
Öyle mi? Niye? Peki niye teyze?
Ya da bisekina.
Kulbet. Kiçam nozda sal bu.
on dokuz yaşında seçime girip gelmiş ve e, beyin kanaması geçirerek vefat etmiş.
Ço seçimi hatava.
Ay çok olmuş mu?
Ço ço seçimi hatava. Ma دست خدا کرد.
Dört beş sene oldu herhalde.
E, dokuz on yıl oldu herhalde.
Ma دست خدا کرد چو بیست و دو روزنا خسته ده چو رحمت
Dokuz on yıl oldu. Ay.
Ah ah felek ah felek.
خدي.
Annelerin içi hep yanıyor değil mi valla?
Maalesef öyle.
Başınız sağ olsun.
Eyvallah خودش راضی بی خود جانی همه ساخ بید ما هم ساخ بی ایشه خدایا
Canım benim, canım. Ne diyor?
Allah'ın işi Allah'tan geliyor.
ایشه خدایا شکرش خدایا.
Doğru.
Lele lele kaçma bilna bile na ya o o.
Ah teyzem ya. Evlatları geliyor akıllarına.
Ele yakını tamiro mukable o o. Hindi delale dile xo tıxtora hakim agire. Ah dermanı tıxtora hakim o o be fayda o o. Neşim bejim kimi gotbam de gele gele.
Hala dilo hala dilo hala dilo hala dilo hala dilo dil bikul ah hala dilo hala dilo bir darım dilo.
Ah bu annelerin feryadı beni mahvediyor. Annem, canım üzülme, üzülme.
أنا دلالك شمالا بشي تنامي شي أنا دا شفقم دا زي حسب دلالة دل خوكشم نقامي شي.
Canım, kalbi nasıl atıyor, üzülme. Analar ağlamasın, başın sağ olsun. Hepimizin gideceği yer orası.
Betenegi haleti.
Ay sen de ağladın mı?
أنا تقدم ودرس زانا دانا كانيكا البكي آداي گیان جدای و قربانه وجا خمالا با بیت دانه بود ناده تهلا والا
Allah rahmet etsin inşallah. E, bir tarafta acılar var ama hayat devam ediyor. Değil mi? Acısıyla, tatlısıyla. Şimdi hanımlar tabii Türkçe bilmedikleri için anlaşamıyoruz. Beden diliyle ben onlarla anlaşıyorum.
من گله قربانه کچاخم قربانه کچاخم قربانه قربانه کچاخم
Canlarım, bir tanelerim. Kalbin çok hatta, üzme kendini, tamam mı?
Hûn ser çavan hatin, hûn xêr û selamet
Şimdi canım.
سر چاوه من سر سری من سر چاوه
hatin.
Canım annem, canım
من.
Keyfa me gele heva hat.
annem, sağ olasın. Şimdi kızlar burada o az önce bahsettiğimiz otların hepsinden var mı?
Var.
Hay bu şimdi bu çoğu ot hangisi? Ağlama artık.
Mendidir bu.
Bu mende. Şu seni sevdiğin mi şu? O siyah mu dedin?
Yok. Bu e, ikisi de aynıdır.
Bu onun saç, e, saçakları aslında.
Ha o ikisi aynı. Ha o onun saçakları.
Hı hı.
Bu helis, bu da mende.
Hı hı. Mendi.
Mendi.
Elindeki sirmo.
Sirma.
Şimdi Van otlu peyniri nasıl yapılıyor hanımlar? Hadi bana anlat.
Çiğ sütten yapılıyor. Yani e, sağaldıktan hemen sonra yapılmaya başlıyor.
Tamam, bu süt sağıldı.
Evet. Evet.
Sonra
Maya mayalanıyor ve e, bir süre bekletiliyor, katılaşmaya başlıyor.
tamam, Gül, Gül bunu bekletmiş, katılaştırmış biz gelene kadar.
Katıl Evet.
Şu anda Gül bu peynir yapılma aşamasında mı bu
Katılaş.
Hı hı.
Evet.
yoğurt? Ne yapacağız? Otları doğrayacağız
Evet.
Hı hı.
içine, öyle mi? Sonra ne yapacağız?
Sonra tülbentin içine koyup üzerine ağır bir e, nesne bırakıp suyunun hepsini salmasını bekleyeceğiz.
Kaç gün?
Kaç gün bekliyoruz? İki gün. Rojeki.
Hı hı. Bir gün bir gün.
Bir gün bekliyoruz aslında. Bütün suyunu salıyor. Sonra kesiyoruz. Küp küp kesip e, bidonlara doldurup üzerini tuzluyoruz. Artık sonra saklıyoruz. Kendisi katılaşmaya başlıyor.
Ee, toprağın altına saklıyorsunuz.
Evet.
Böyle normal bahçeye mi e, koyuyorsunuz, başka yere mi?
Yani toprak altına yani bahçeye genelde bırakılmıyor. Daha çok kapalı ortamlarda saklanılıyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, peki.
Evet.
Kapalı ortamı da göreceğiz değil mi biz bugün?
Evet.
Tamam. Şimdi o zaman hadi biz bunu ne yapacağız Gül? Sen bize göster. Otları doğruyoruz. Gül daha öncesinden e, bunu hazırlamış. Peynir haline getirmiş. Peki bu hangi maya? Normal köy peyniri gibi mi oluyor?
Tam maya gibi hı hı.
Aynen normal hazır maya da oluyor. El yapımı da var. İşte şu anda
Maya öyle öyle ve salonu yine komşu.
Normal maya mı Gül?
Hı hı.
Peki e, bu otlu pey bu ot girdiği için mi normal peynir oluyor?
Oluyor evet.
Normal bildiğimiz köy peyniri değil mi bu?
bizim mayamız. Hı hı.
Ha bu maya mı?
Evet bu maya.
İçinde ne var?
Evet çaguli. Fırşık. Ne fırşık çubuk türkü.
Şırdan gibi bir şey.
Şırdan aynen şırdandan yapılıyor. Koyunun.
Ha, siz mayayı kendiniz mi yaptınız?
Evet kendimiz yapıyoruz, hazır da var.
Ay, bu şırdan ha. Şu, bunu açıp içine el atılabilir mi?
Her suyunu alıyoruz. Parçasını almıyoruz. Sadece suyunu alıyoruz.
Sadece suyunu alıyorsunuz.
Hı hı.
Anladım.
Aromasını falan her şeyini veriyor oraya.
Anladım. Peki bu otlu peynirin içine otu koymazsan normal köy peyniri mi oluyor?
Ay normal beyaz peynir olacak yani şey değil.
Ha, normal beyaz peynir oluyor. Peki otlu peynir neden çok e, tuzlu olur?
Kendisini tutsun ve bozulmasın diye. Tuz sayesinde daha çok uzun süre sürüyor.
Evet, otlar doğrandı. Bu kadar ot yeterli mi ona?
Evet yeterli.
Tamam. Peynir de olmuş vallahi, ne güzel görünüyor kız. Bembeyaz maşallah. Peynir yaparken bu işler zor işler ya, nazar olduğu oluyor mu?
Evet çok oluyor.
Nazar olunca ne oluyor mesela?
Peynir tutmuyor, sulu kalıyor.
Bozuluyor mu?
Bozuluyor. Evet bozuluyor.
Gerçekten mi? Peki nazar olmasın.
Bundan koyunlar bile gidiyor yani öbür tarafa.
Gerçekten mi? <laughs> Peki nazar olmasın diye ne yapıyorsunuz? Dua okuyor musunuz?
He dua okuyoruz.
Okuyoruz.
Her peyniri yaptığında okuyor musun?
Evet ben her okuyorum.
E, nazar duaları mı okuyorsun?
Yok nazar e, duası yani bilmiyorum ben ama her dua
Her duayı okursun.
Aynen.
he,
Peki hep o bozuldu olur mu yoksa ara ara mı oluyor?
ara ara oluyor.
Peki ara ara kim seni nazar ediyor köyde, söyle. Söyle, görümcen kaynanan var mı? Ha, eltiler, komşular mı?
He. Hı hı.
Komşular ha, akraba değil yani, komşular. Sen de gösterme.
Gösterdim.
Göz değer. Bak şimdi Türk
Bugün herkes gördü.
Gösterdim şimdi.
<laughs> Bugün Türkiye gördü. <laughs> Canım benim, nazar olmaz inşallah. kırk bir kere maşallah.
İnşallah.
Tertemiz vallahi. Şimdi ne yapıyoruz?
He olmamış daha.
Bekleyecek miyiz?
Hı hı bekle.
Tamam. O zaman biz bu olana kadar toprağın altındakileri görelim. Ondan sonra da bu peynirlerin zaten toprak altına gömülüşünü göreceğiz. Ellerinize sağlık. Ay ay ay, hanımlar çok çalışkan anam, biz ne yapalım vallahi, hangi birine yetişelim. O zaman toprak altındaki peynirleri görmeye gidelim hadi.
Gül'ün köy evinin ambarındayız. Şu anda burayı e, içini kazmışlar, peynirler yapılmış ve gömülmüş. Bunların altında hep peynir var. Şu anda çıkarılanlar ise burada, bir tanesi de burada. Ortalama bir yıl bekleyip Van otlu peyniri oluşmaya başlıyor toprak altında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.